Ve sevgili Boğa burcu, yükselen boğa ve Ay burcu boğa olanlar. Bakalım haftalık burç yorumları sevgili Boğa burcu için kartlar bize neler söyleyecek, hangi enerjileri gösterecek? Sizler de kartlara şöyle bir odaklanın, güzel enerjilerinizi gönderin. Bakalım aklınızdan geçen soruları düşünün. Ne mesajlar alacağız kartlardan? Evet, ilk kartınızı açıyorum. Kılıç üçlüsü. Bir tarafta duygular, bir tarafta mantık. Bir tarafta olmasını istedikleriniz, bir tarafta olması gerekenler. Bunların arasında kalmış bir arkadaşım. Araba kartı, bir şekilde su akacak, yolunu bulacak. Öyle ya da böyle ikisinin de dediği olacak. Yani şu anda kendinize hangisi doğru, hangi yola gitmeliyim gibi hissediyor, düşünüyor olabilirsin. Ama kart diyor ki zaten doğru olan seçenek, senin için iyi olan seçenek bir şekilde önüne çıkacak. Kendiliğinden önüne çıkacak diyor. Belki de hani şu anda kafanı çok yoruyorsun ama e, kendi kendine olaylar çözülmeye başlayacak. Doğru olan senin önünde belirmeye başlayacak. Ve değnek onlusu kartı burada e, biraz kendini sıkıştırmış, köşeye sıkıştırmış bir arkadaşımı hissediyorum. E, aslında üzerinde bazı sorumluluklar var. Bu sorumluluklar e, seni böyle biraz yormuş olabilir. Fakat e, bunların üstesinden gelebileceğini söylüyor. Çünkü sen geçmişte bu sorumlulukları daha önce de almışsın. Şu an yaşadıklarını daha önce de yaşamışsın ve bunların atlatmışsın, üstesinden gelmişsin. Dolayısıyla hani bundan sonra da geleceğini söylüyor. O yüzden de e, hani biraz bu dönem, bu hafta en azından olayları akışına bırakmak, e, zaten çözümlerin böyle kendi kendine senin önünde belirmesine izin vermek doğru olabilir. Hani sen bir sinyal aldığın zaman gidip onu çözersin ya da sinyal aldığın zaman bir adım atarsın, bir şey yaparsın. Bu senin için daha iyi olabilir. Ve hayatında bir yenilik var gözüküyor sevgili Boğa burcu. Yeni bir e, enerji geliyor hayatına. Potansiyel. Yani şöyle yeni bir aşk olabilir bu, iş hayatında bir yenilenme olabilir. E, ve seni heyecanlandıracak bir şey şu anda henüz ortaya çıkmamış ve seni heyecanlandırıyor. E, ama ne zaman heyecanlandırıyor? Ortaya çıktıktan sonra. Peki ne zaman ortaya çıkacak? Sen bu hafta biraz olayları akışa bıraktığında, biraz hani her şey olması gerektiği gibi olsun deyip enerjileri rahatlattığında sanki önünde yeni bir fırsat belirecek kendiliğinden ve sen de o yönde ilerleyeceksin. Ve kupa dokuzlusu kartı, duygusal olarak tatmin olmuşluğun kartıdır bu sevgili Boğa burcu.
Yani kendini, e, duygularını böyle mutluyum, iyiyim, istediklerim oluyor, aşk konusunda e, alma verme dengesi sağlanıyor hayatımda diyeceğin bir sürece adım atacağını söylüyor. Hatta e, duygusal anlamda doymuşluk kartıdır bu. Yani karşındaki kişi tarafından sevilmek ve sevmektir ve e, hani güvendir, huzurdur uzun vadeli. Fakat e, tüm bu hem Joker hem Kupa dokuzlusu biraz bu üzerindeki sorumluluğu atmana bağlı ve senin enerjileri rahatlamana, rahatlatmana bağlı gözüküyor. Ve bir kılıç ası kartı geldi. Burada yeni bir başlangıç var. Ee, bu başlangıç senin için bir teklifle olabilir, gelecek olan bir mesajla, bir haberle olabilir. Güzel bir başlangıç önünde duruyor gözüküyor. Peki devam edelim bakalım. Bu arada nokta atışı gelen arkadaşlarım yorumlara bunu yazabilirsiniz. Hani şurada tam benimle tuttu diye. Devam edelim bakalım sevgili boğalar. Para kraliçesi, para prensi, kupa kralı. Hmm. Şimdi siz e, güvence istiyorsunuz. Bu aşk hayatınızla ilgili gözüküyor. Güvenmek istiyorum diyorsunuz. Yani seveceğim, aşık olacağım, tamam güzel, her şey iyi gidecek ama ben karşımdakine ne kadar güvenebilirim? Ee, hani bana bir yanlışı olur mu? Ters bir şey yapar mı? Ee, bu insan ne kadar benimle uyumlu? Ee, gelecekte ne olur gibi şu anda aklında bazı soru işaretleri var. Hatta şu anda yeni bir ilişkinin başlangıcında olabilirsin. Ve Para Prensi kartı da diyor ki aslında diyor ben de senin gibi aynı şeyleri düşünüyorum. Yani sen nasıl güven arıyorsan ben de, ben de sende güven arıyorum. Aslında ben de biraz sana flörtöz görünüyor olabilirim. E, baktığın zaman hani bir onunla bir bununla görüşüyor gibi görünüyor olabilirim ama hayır, aslında ben de o güveni aradığım zaman ve bulduğum zaman daha doğrusu ben de kalıcı olacak birisiyle devam edeceğim yoluma. Yani burada aslında enerjiler birbirini tetiklemiş. Sen güven arıyorsun. Güven aradığın için bulana kadar sanki başkalarıyla da konuşuyorsun şu anda ya da görüşüyorsun. O da diyor ki ben de güven arıyorum, bulana kadar başkalarıyla da konuşuyorum. Halbuki ikinizin de beklentisi aynı. Ve burada Kupa Kralı diyor ki e, sevgi ve aşk aslında iki tarafın da istediği ve beklediği şey. Sevgi ve aşkı hissetmek, sevilmek, sahip olduğunu, e, karşısındaki kişinin hani ona karşı yoğun duygular içinde olduğunu, başka birisini aramadığını, e, aklında kalbinde başka birisi olmadığından emin olmaya çalışıyor diyor. Ben burada sanki şunu hissediyorum. E, Biriyle konuşuyorsun, mesajlaşıyorsun ya da görüşüyorsun belki de. Fakat tam bir ilişkinin adı konulmuş değil. E, o da başkalarıyla konuşuyor. Sen de eş zamanlı başkalarıyla da konuşuyorsun. Ve diyorsun ki hani onunla bir ilişki başlamadı henüz. O da diyor ki senle bir ilişki başlamadı henüz. Yani e, ikiniz de aynı noktadasınız, anlatabiliyor muyum? Herkes karşı taraftan bekliyor ve bir şekilde kendini garantiye almaya çalışıyor. Böyle bir durum. Peki devam edelim. Kılıç sekizlisi, değnek yedilisi. Şimdi burada bir uyarısı var kartların. Diyor ki durum böyle devam ederse birbirinizi kaybedebilirsiniz. Yani bir şekilde artık e, bu bir ilişki ise adının konulması ve başlanması gerekiyor. Yoksa böyle devam etmeyeceğini söylüyor. Bu hafta bir e, adım var. E, sevgiyle, aşkla, duyguyla atılacak bir adım var. Kimden gelecek bu? Eril taraftan gelecek olan bir adım. E, buna hani gerçekten kalpten bir karşılık vermen ve ona e, eğer seviyorsan senin de bu sevgini, duygunu, hislerini hissettirmen gerekiyor diyor. Eğer ona böyle hani cool davranmaya çalışırsan onu kaybedebilirsin diyor dişil tarafa. Eril tarafa da diyor ki hani karşındaki kişi diyor sana güvenmiyor. Güvenmediği için bu şekilde e, tam olarak hani duygusal anlamda isteklerine bir cevap alamamış olabileceğini söylüyor. Peki devam edelim ama bu hafta artık son demiş. Adalet kartı, kılıç onlusu, değnek ikilisi, para dörtlüsü, para onlusu. Şimdi kupa beşlisi. Sevgili Boğa burcu. Şimdi çok uğraştığın, emek verdiğin bir konuda hak ettiğin neyse onu alacağını söylüyor. Uğraştığın, emek verdiğin işinle ilgili olabilir, bir eğitiminle ilgili olabilir, çok çalışmış olabilirsin. E, çünkü kılıç onlusu hatta burada senin bazı şeylerle de mücadele etmek zorunda kaldığını, yani e, senin dışında faktörler, insanlar belki mücadele ettiğin şey ya da hani senin dışında gelişen olaylar, senin elinde olmayan şeylerle mücadele ettiğini söylüyor bu konuda hakkını alabilmek için. Ve değnek ikilisi, para dörtlüsü, para onlusu burada maddi bir karşılıktan bahsediyor bana. E, bu attığın bir iş adımı olabilir, bir iş girişimi olabilir. Maddi karşılığını alacağından söz ediyor. Ve kupa beşlisi, fakat bu karşılığın senin için yeterli olmayacağını e, ama hani kötü de olmayacağını söylüyor. Bir şekilde bu yaptığın şey neyse ona devam etmek için seni motive edeceğini gösteriyor. Yani hani tamam geliyor, biraz daha yapayım e, diyebilirsin. Güzel bir iş yakalamışsın belki, bundan bahsediyor. Peki devam edelim bakalım.
Şimdi güzellerim, mesaj kartlarınıza soracağım. Ee, tabii ki sormadan önce ne yapıyoruz? Kanalımıza abone oluyoruz. Hala abone olmayan arkadaşlarımdan e, aşağıdan abone olmalarını istiyorum. Çünkü benim enerjilerim abone olan arkadaşlarım için. Bu e, bütün aslında YouTube'da gördüğünüz herkes için geçerli. Bizler e, bir video çektikten sonra o videoda hani abone, takipçi, e, işte beğeni, yorum geldiğini gördüğümüz zaman o videodan daha fazla, o konudan daha fazla çekme ihtiyacı ve motivasyon hissediyoruz. Dolayısıyla gördüğünüz ve beğendiğiniz bir şeyi sadece benim kanalım için konuşmuyorum. Ee, başka kanallar için de bu geçerli. Bunu e, göstermeniz gerekiyor. Ve nasıl gösterebiliyorsunuz? Ee, beğenmek, yorum yapmak, eğer yapacak bir yorumunuz varsa illa da bir şey yazın demiyorum. Ve e, abone olmak, yani bizi takip etmek. İstediğimiz bu. Şimdi e, aboneysek o zaman şöyle yapacağız. Sizden aklınızdaki sorulara odaklanmanızı, düşünmenizi istiyorum. Kalbinizden sorularınızı geçirmenizi istiyorum. E, sizin için kart çekeceğim. E, bir yerlerde tam size nokta atışı gelebilir. E, bu yerleri de aşağıdan yazabilirsiniz yorum kısmına. Tutkulu aşk. Hadi bakalım Boğa burcu. Hadi yine iyisiniz bu hafta. Tutkulu aşk enerjisi. Kimle acaba? Şu demin gördüğümüzde olabilir mi sevgili boğalar? O yerde tekrar karşılaşma. Sanki hani e, bu kişiyle daha önce bir yerde karşılaşmışsınız da hani bir daha bir karşılaşıyorsunuz. Sonra aranızda bir şeyler başlıyor gibi. Hani bir daha bir denk geliyorsunuz. Pek de tesadüf değil sanki denk gelmeniz. Yani sanki sen de biliyorsun o da oraya gidiyor, o da biliyor sen de oraya geliyorsun. Yani orada böyle bir şeyler bir şeyler. Hadi bakalım sevgili bu. Aa, ama güzellerim, daha ben ne diyeyim. Buluşma müthiş olacak kart. Resmen aşk verdi şimdi. Çok yoğun bir aşk enerjisi verdi sevgili Boğa burcu. Ee, bir de S harfi, e, E harfi, T harfi verdi. Kartlarda bunlar yazıyor. Gerçi hani bu kartlar <laughs> E, S, R, yani S, E, T diyeyim hadi S, E, T. Bunlar onun isminde ya da sizin isminizde belki de olabilir. E, böyle gördüm, böyle hissettim. Şimdi eğer ki kendiniz için detaylı uzun soru sormak, yorum almak isterseniz aşağıdan melysid nokta com'dan sitemize üye olup bize sorularınızı iletebilirsiniz. Yurt dışından soru sormak isterseniz sitemize üye oluyorsunuz. Sonra bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yapmanız gerekeni size söyleyecek. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.